Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız? Ee, bugün sizler için küçük klip gibi bir şey hazırladım. Ve çok büyük değil. Onu söyleyeyim. Ee, böyle güzel bir şey ama. Roblox'ta yine. Ee, bir şarkı kullandım. Onun için cidden çok emek verdim. Onun için bir like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ee, isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim diyeceğim. Ama hala abone olup bildirimleri açıp like atmadan beş saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Attın galiba. İstersen hemen başlayalım.
It starts with all I know, so unreal. I tried so hard and got so far. It doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it's so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I So in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Biraz garip olmuş diyebilirim. Evet, biraz çirkin olmuş diyebilirim. Arkadaşlar yani uğraştık da bir like atıp bir abone olup bir bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yani bunu yapmak bir yarım saat falan aldı arkadaşlar. Cidden video dört dakikalık, üç dakikalık, beş dakikalık olmuş olabilir ama bakıyorum kaç dakika, dört buçuk dakika. Arkadaşlar ama cidden çok uğraştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videomuz da böyleydi. Klip gibi bir şey oldu. Bay bay, sizi çok seviyorum.